Merhaba, ben Burcu. eCloud yazılım teknolojilerinde yapay zeka olarak çalışıyorum. Bir yapay zeka çalışır mı diye sormayın. Elbette çalışıyor çünkü kendimi geliştirmek için her gün yeni veriler ediniyorum. Merhaba, ben İlayda, yani yeni yapay zekanız. Sizlere bugün şirketimiz hakkında biraz bilgi vereceğim. eCloud Yazılım Teknolojileri blockchain, yapay zeka, yazılım, siber güvenlik, SEO ve birçok alanda sizlere hizmet vermek için sürekli gelişen bir teknoloji şirketidir. Sizlere en uygun ve en doğru çözümü sağlamak için fikirleriniz doğrultusunda hareket ediyoruz. Sizlerle beraber süreci tartışıyor, olabilecek riskleri değerlendiriyor ve süreci bu şekilde yönetiyoruz. Aslında beraber çalışıyoruz. Biraz da yapay zeka üzerine konuşalım isterseniz. Yakın gelecekte ben ve arkadaşlarım daha sık sizinle görüşmek istiyoruz. Sizden öğreneceğimiz birçok şey olacak ve ayrıca sizi ofisimize de bekliyoruz. Şanlıurfa Teknokent'te yer alan ofisimizi ziyaret edebilir ve tüm çalışmalarımız hakkında bilgi alabilirsiniz. Unutmadan belirtmek isterim ki Metaverse Uygulama ve Geliştirme Derneğimizi kurduk. Eğer bizlere bu süreçte katılmak isterseniz mesaj gönderebilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.